Yayına hoş geldiniz arkadaşlar. 18 Ağustos Cuma iddaa tahminleriyle birlikteyiz. Ulaş Uzunöner iddaa tahminleri kanalındasınız. Hafta arasını fena geçirmedik. Salı günü tahminlerde 4'te 3 yaptık. Çarşamba tek tahminimiz vardı. YouTube Shorts'ta yayınlamıştık. Manchester City Sevilla maçında toplam gol 2-3. Bunda da isabet sağladık. Ama asıl güzel gün Perşembe günüydü. Perşembe günü sadece tahminlerde tek fire verdik. Haken Zalgiris Vilnius müsabakasında 1 ve 1.5 gol üstü, ekstra olarak da 2.5 üstü vardı. İkisi de tuttu. Avusturya Wien, Legia Varşova'da 2.5 üstü ve karşılıklı gol vardı. Ayrı kuponlar için 2 bahis de geldi. Luzern Hibernian'da aynı bahis hem var hem 2.5 üstü İsabet sağladık. Osijek Adana Demir'de 2.5 üstü tercihimiz geldi. İsabet sağlayamadığımız tek müsabaka Hearts Rosenborg müsabakasında toplam gol sayısında 2-3 önermiştim. 3-1 bitti. Hearts 3. golü de uzatma dakikalarında attı. Bir tek bu bahiste isabet sağlayamadık. Bu da nazar boncuğu olsun diyelim. Yolumuza devam edelim. Cuma günü güzel bahisler var. Maçları araştırdım. Takımlar hakkındaki son bilgileri sizlere aktaracağım. Tahminlere bakmasanız bile hem cuma için hem cumartesi pazar periyodu için mutlaka yayını dikkatlice dinlemenizi tavsiye ediyorum. Zira güzel bilgiler var. Kendi kuponlarınızda kullanmanız için de bu bilgilerden yararlanabilirsiniz. Katılda yeni bir bölüm başlıyor. Haftanın kaleleri diye. O hafta sonundan ve hafta içinden ve hafta sonundan en güvendiğim bahisleri bir videoda toplayacağım. Kısa bir videoda nedenleriyle birlikte tahminleri aktaracağım. Loca ve üstü seviyeye gelirseniz bu bölümü de takip edebilirsiniz. Şimdi Cuma tahminleriyle başlayalım. Cuma günü için bu arada numaralı tribün için bir ikili deneme paylaşacağım. Belki bir kupon daha gelebilir. Bir ikili denemem var fakat ikinci kupon da gelebilir. Numaralı ve üzeri seviyeler için de Cuma günü paylaşımı olacak. Şimdi Antalyaspor Konyaspor müsabakasıyla değerlendirmelere başlayalım. Konya İstanbulspor'la oynadı ki gerilimli bir müsabakaydı. Stres dozu yüksek bir müsabakaydı. İkinci yarının ortalarında zaten saha karıştı. Her iki takıma da kırmızı kart çıktı. Sertlik dozu da çok yüksekti. Rakip takımın da İstanbulspor'un da uzatma dakikalarında bir penaltı atışından yararlanamadığını söyleyelim. Neticede müsabaka 1-1'lik eşitlikle bitti. Konyaspor'da o müsabakada stoperde Adil cezalı kırmızı kart gördüğü için cezalı duruma düştü. Bu müsabakada forma giyemeyecek. Savunma hattında biraz aksadılar. Fakat şöyle bir durum var. Calvo Konyaspor'un önemli savunma silahlarından birisi. O müsabakada forma giyememişti. Hafif bir sakatlığı vardı. Bu müsabakada ilk 11'de sahaya çıkması bekleniyor. Konyaspor savunmasını toparlayacaktır diye düşünüyorum. Antalyaspor'a baktığımızda Trabzon karşısında ilk devre Antalyaspor kötüydü. Fakat ikinci yarıda değişikliklerden sonra takım hareketlendi.
Özellikle sonradan oyuna dahil olan Holtmann'la birlikte Assombalonga katkı verdiler. Bu oyuncular ilk 11'e monte edilirse Antalyaspor'a daha fazla katkı vereceklerini düşünüyorum. Trabzonspor ikinci yarıda Visca Bal değişiklikten sonra oyundan düştü. Antalya'nın da kaybedecek bir şey kalmayınca risk almaya başladı. Son bölümde Antalyaspor rakip kaleye yüklendi fakat tabelayı bir türlü değiştiremedi. Antalyaspor Konyaspor müsabakasında arkadaşlar toplam gol sayısında 2-3 tercihim var. Hatta 1-1'lik skorda bir beraberlik beklentim var. TGS 2-3 bu müsabakanın ideal bahsi olacaktır. İdeal kuponlarda değerlendirilebilir. İstanbulspor'la da Kayserispor karşı karşıya gelecek. İstanbul'un son maçını anlattım. Konyaspor'la oynadılar. 9 kişi kaldılar müsabakada. Uzatma dakikalarında bir penaltı atışından yararlanamadılar. Bu maç öncesinde İstanbulspor'da savunmada eksikler var. Ali Yaşar'la birlikte Okan Erdoğan kart gördüler, kırmızı kart gördüler ve bu müsabakada forma giymeyecekler. Savunma bölgesinde İstanbulspor eksik. Kayserispor'a baktığımızda Kayserispor transfer yasağını bitirmeye çalışıyor. Henüz transfer yapamadılar. Bunun olumsuz etkilerini fakat ilerleyen haftalarda göreceklerdir. Galatasaray karşısındaki Kayserispor'un ilk 11'i kötü bir ilk 11 değildi. İlk haftalarda sorun yaşayacaklarını düşünmüyorum. Sakatlıklar, yorgunluk ve cezalar geldikten sonra kadro derinliği olmadığı için Kayserispor sıkıntı yaşar. İlk haftalarda sıkıntı yaşayacağını zannetmiyorum şu kadroyla birlikte. Galatasaray karşısında Kayserispor kazanabilir de kazanabilecek fırsatları da buldu. Direkten dönüşü de vardı. Ben Kayserispor'un İstanbulspor deplasmanında yenilmeyeceğini düşünüyorum. 0-2 çifte şansım var. Üçüncü maça geçmeden önce şu hatırlatmada bulunmak istiyorum. Bu sezon iddaada en fazla oynanan maçlar listesi, Avrupa'da en fazla para yatırılan takım ve skor denemeleri yeni kanalımız Transfer Saati'nde olacak. Açıklama kısmında link var. İlk yoruma da yine transfer saatini sabitleyeceğim. Buralardan ulaşabilirsiniz. Cuma günü sabah saatlerinde bu bölümleri içeren bir yayın transfer saatinde olacak. Oraya da mutlaka abone olun. Bildirim zilini açın arkadaşlar. Şimdi geçelim Premier Lig'e. Nottingham Forest'la Sheffield United karşı karşıya gelecek. Müsabakanın başlama saati 21.45. Nottingham Forest ilk müsabakada Arsenal deplasmanındaydı. 2-0 geriye düştükleri müsabakada 2-1'i bulmayı başardılar. Fakat puan alamadılar. Oyuna ikinci yarıda giren Elenga ile birlikte Awoniyi, bu iki oyuncu takımı biraz hareketlendirdi. Bu müsabakada da Sheffield United karşısında da bu iki oyuncunun ilk 11'de sahaya çıkması bekleniyor. Golü kontrataktan attılar. 11. dakikada da Nottingham Forest'ta net bir hata vardı. Kaleciye karşı karşıya bir fırsat yakaladılar. Fakat top üstten dışarı gitti. O pozisyon dışında maç boyunca bu değişiklikler olana kadar Nottingham tarafında net bir fırsat göremedik. Kontrol Arsenal'deydi. Hatta Arsenal'in bir topu da direkten döndü.
Sheffield United'da Crystal'da oynadı. Maçın başında baskı kurmaya çalıştılar. Hatta bu periyotta bir kez de gole çok yaklaştılar. Fakat sonrasında kontrol tamamen Crystal'a geçti. Crystal çok fazla sayıda fırsatı harcadı. Neticede 1-0'lık skorla kazanmayı başardı attığı golle birlikte. Daha farklı olabilirdi. Sheffield United Premier Lig'de düşme adayı takımlardan birisi olarak gösteriliyor. Nottingham Forest'a baktığımızda geçtiğimiz sene iç sahadaki iyi performansıyla birlikte kümeye tutundu. Onlar da uzun süre kümede kalma mücadelesi verdiler. Geçen sene 38 puan toplamışlardı. Bu 38 puanın 30'unu iç sahada aldılar. Dolayısıyla Nottingham Forest için iç saha maçları oldukça önemli. Şöyle de bir gelişme var. Daha doğrusu şöyle de bir durum var. Bu müsabakadan sonra Nottingham Forest arka arkaya iki sert deplasmana gidecek. Manchester United ve Chelsea ile oynayacak deplasmanda. Sonrasında iç sahada Burnley maçı var. Sonrasında City deplasmanı var. Yani Nottingham Forest'ın önündeki fikstür de oldukça zorlu. Bu periyottaki en uygun rakiple oynayacaklar. Ev sahibi ekibin kazanmasını bekliyorum. İdeal kuponlarda değerlendirilebilir. Güvenemeyenler toplam gol sayısında 2-3 tercihini kuponlarına eklesinler. Geçelim Fransa'ya. Metz'le Marsilya karşı karşıya gelecek. Marsilya buraya büyük bir yıkımla geliyor. Devler Ligi'nde 2-0 önde oldukları Panathinaikos müsabakasının uzatma dakikalarında skor 2-1'e geldi. Maç uzadı. Sonrasında penaltı atışları ve Marsilya penaltı atışlarıyla birlikte Şampiyonlar Ligi'ne veda etti. Şampiyonlar Ligi'nde elendi. Ligde de 2-1 kazandıkları Reims sınavında hem kendileri pozisyonlara girdiler hem rakibe fırsatlar verdiler. Özellikle Reims tarafında Japon oyuncu Ito çok iyi bir müsabaka çıkardı. 9'da zaten onun attığı golle birlikte Reims öne geçti. Neticede Marsilya 2-1 kazandı. Her iki takımın da offside gerekçesiyle iptal edilen birer golü vardı. Tempolu bir müsabakaydı. Metz'e baktığımızda Metz Rennes karşısında 5-1'lik ağır bir mağlubiyet aldı. Kalecisi inanılmaz hatalar yaptı. Goller, yedikleri goller adeta araya karbon kağıdı koyulmuş gibiydi. Atılan şut Metz kalecisinden döndü. Rennes bir oyuncunun önünde kaldı. Top ağlarla buluştu. Bunu müsabakada 4 kere falan izledik. 4 gol bu şekilde geldi. Neticede 5-1 kaybettiler. Burada da tempolu bir müsabaka bekliyorum. Metz'in savunmada hatalar yapabilir. Marsilya'da moral bozukluğu var fakat ligde de kazanmak isteyeceklerdir. 2.5 gol üstü tercihim var. Mallorca Villarreal toplam gol sayısında 2-3 tercihini öneriyorum. Mallorca son müsabakada Las Palmas'ta 1-1 berabere kaldı. Bir şutu direkten döndü. Penaltı kaçırdı Muriç'le birlikte. Bir de çok net bir fırsatı harcadı bu müsabaka. 1-1 bitti. Villarreal'e baktığımızda Betis müsabakası keyifli geçti. Tempo yüksekti. Her iki takımın da pozisyonları vardı. Neticede Villarreal uzatma dakikalarında yediği golle birlikte müsabakayı 2-1'lik skorla kaybetti. Burada biraz daha temkinli oyun bekliyorum. Toplam gol sayısı da 2-3 tercih değerlendirilebilir.
Valencia Las Palmas maçına baktığımızda Valencia 2-1 kazandığı Sevilla maçında iyi performans çizdi. Özellikle ikinci yarının başında pozisyonlar buldular. Zaten bu periyotta da gol atmayı başardılar. Las Palmas'ı az önce söyledim. Mallorca karşısında bir parça şans yanındaydı. Rakibin kaçırdığı penaltı, şutunun direkten dönmesi vesaire bir parça şans yanındaydı. Valencia şimdi sezonun ilk iç saha müsabakasında kazanabilir. Burada maç sonu bir tercihim var. Ve Werder Bremen Bayern Münih müsabakası. Bayern Münih Süper Kupa'da Leipzig'e 3-0'lık skorla mağlup oldu. Olmo'nun golleriyle birlikte. Pozisyonlara girdiler. Çok sayıda pozisyonu harcadılar. Harry Kane yeni transfer, o müsabakadan zaten çok kısa bir süre önce transferi gerçekleşmişti. Hemen sahaya çıktı. İkinci yarıda süre aldı. Şimdi ilk 11'de sahaya çıkması bekleniyor. Harry Kane Bayern Münih'in ileri uçtaki sorunlarını çözebilecek kapasitede bir isim. Werder Bremen'e baktığımızda hazırlık döneminde zaten gollü maçları imza attı. Kendisi de attığı, savunması da kötüydü. Kupada Viktoria Köln oynadılar. 3-2'lik skorla mağlup oldular. Kupadan elendiler. Burada da ben yüksek tempo bekliyorum. Burada ilk yarı 1.5 gol üstü riskine girilebilir. Werder Bremen Bayern Münih müsabakasında ilk yarıda 2 gol izleriz diye düşünüyorum. Cuma yayını bu kadardı arkadaşlar. Artık sezonu tam anlamıyla açtık. İtalya Serie A ve Almanya Bundesliga'dan bu hafta bahis paylaşmayacağım. Bu hafta biraz o tarafların, o liglerin oturmasını bekliyorum. Biraz gözlemlemek istiyorum. Video çekmeyeceğim. Fakat İspanya Süper Lig, İngiltere Premier Lig ve Fransa'dan tahminlerim olacak. Çok sayıda müsabakayı sizler için değerlendireceğimi söylemiştim. Parça parça farklı videolar yayınlayacağım cumartesi pazar periyodu için. Ayrıca Katıl'da da yeni sezonda ne gibi değişiklikler olduğunu içeren bir video yayınlayacağım. Takipte kalın. Yeni kanalımız Transfer Saati'nde de sabah saatlerinde Avrupa'da en fazla para yatırılan takım, iddaada en fazla oynanan maçlar listesi ve skor tahminlerini içeren bir yayın olacak. Mutlaka Transfer Saati'ne de abone olun. Açıklama kısmında da yorum kısmında da Transfer Saati'nin linki bulunuyor arkadaşlar.